Şimdi mağazaya geldik.
Evet ben.
Kedimize tırnak makası alacağız, değil mi?
Kedimize tırnak.
Makası alacağız. Hadi gidelim.
Bir de ben arkadaşlar çok hastayım. Bana geçmiş olsun diyebilirsiniz.
İyi, hadi geç. Gel. O taraflara mı gidelim? Tamam, bakalım. Burada kulaklıklar falan var. Ay, yere düşürdüm. Al bunu dene bakalım. Bas. <laughs> Çok yakıştı ama sende bundan mor rengi vardı zaten. Evet, bu da Kader ablası. <laughs> Kader ablanı tanıştırmak istiyor musun?
Sonra tanıştık.
<laughs> Ne taraflara gidelim? Gel bak, burada suluklara bakalım. Senin suluğun yoktu. Yani kırıldı.
Evet.
Burada Barbie'li suluklar var.
Ay şu güzel.
Hangisi? Göster.
Barbie'li de var.
Kameraya doğru göster.
Allah.
Hmm, evet.
Anne.
Ne tarafa gidelim? Gel kediye. Tırnak makası alacağız. Kedi kıyafetlerinin olduğu yere gidelim.
Ben biliyorum.
Kedi kıyafetleri, kedi malzemeleri var. Onu yerine koy kızım.
Burada da var ama.
Evet, burada başka suluklar var. Ama çok hızlı gidiyorsun. Gel bir beslenmelere bakalım. Neredesin? Hadi gel.
Anne orada da tam silah gibi bir şey. Bu ne böyle sert.
Bu çok sert. El ışıltısıymış bu. Burada el işi oyuncaklar var. Geç kızım.
Hadi kedi bölümlerine gidelim.
Hadi gidelim. Lifler falan.
Ha oradaydı.
O tarafta değil.
Ha.
Yok, orada değil. Botlarını göstermek istiyor musun? Yeni, yeni aldık, değil mi?
Allah düşecek.
Evet.
Var bir şey de var.
Evet, bunlar makyaj çantası. Makyaj malzemelerimizi koymak için.
Arkadaşlar sürpriz ama arkadaşlar sürpriz.
Tamam. Aç. Tadam.
Da.
Aa, çok güzel. Küçük çocuklar için de var böyle.
Burada da var. Ay ter bastı bana da.
Çünkü atkıylasın.
Onu çıkarabilirim.
Çıkartabilirsin. Çıkar. Şu an Nurgül terledi. Çıkartıyoruz. Ver bakalım.
Ah buyur.
Hı hı.
Kedimize sanırım.
Evet, kedi malzemeleri. Bunlar kedi etek, etekleri galiba, değil mi? Şunlar tarak ve tırnak makası. Biz tırnak makası alacağız sadece.
Bak bak.
Nerede?
Şurada kedi topları var.
Pembesi de var. Nerede kısmı?
Şu tarafa doğru geç. Şöyle gel. Bunlar kedi oyuncakları. Şunlar nasıl bir şeymiş? Şurada olta var galiba. Bak kedi oltası.
Evet ben göstereyim sana montumu.
Ver.
Bakın.
Yerlere sürme.
Mavi.
Evet.
Yumuşacık.
Ama bizim kedimiz kız. Evet. Hadi gel. Şurada kedi kıyafetleri. Minik minik. Çok güzel.
Benim de arkadaşlar iki, arkadaşlar benim de ikide bir, bir, bir şeyim düşüyor.
Evet. Evet. Şimdi biz kedimize tırnak makası alacağız.
Tırnak makası nerede?
Şöyle küçük bir kedi kıyafeti daha var.
Evet.
Kedi, köpek fark etmiyor.
Minnak.
Şöyle tavşanlı galiba bu.
Bebek. Arkadaşlar bizim kedimizin ismi Pamuk. İsim koyabilirsiniz aşağı.
Evet, bizim kedimizin ismi Pamuk. İsmi, ismini
Benim kanalıma koyabilirsiniz.
evet yazabilirsiniz. Bu da muhabbet kuşu merdiveni.
Muhammed. Muhammed.
Muhabbet kuşları üstünde oynuyorlar ya kızım. Bunlar da balık aksesuarı. Gördün mü anneciğim? Gel biz kedi için tırnak makası alacağız. Şurada alalım. Bunu aldık.
Onu
Evet tut. Hadi çıkalım mı?
Bunu mu?
Bu taraftan çıkalım. Küçük şemsiye vardı, pembe şemsiye. Onun yanına gidelim hadi. Geç anneciğim. Şimdi çıkıyoruz.
Kırmızı renk bir de çıkmış.
Evet, kırmızı kırmızı. Kırmızı ve siyah vardı ama kırmızı rengi daha güzel bence. Bir ucuna bakalım paslı falan mı diye.
Bir bakalım.
Bakıyor musun?
Bakıyorum.
Tamam. Hadi gel.
Sen, sen de bakabilirsin.
Ver ben bakayım. Ver bana. Hı, değil. Sizce paslı mı? Bence değil. Toplar.
Liloya.
Evet ama bizim topumuz var evimizde. Gel bir de tokalara bakalım mı? Ay çok güzel takılar var. Burada kız çocukları için güzel güzel cici cici tokalarımız var. Çok güzel. Şunun renkleri parıl parıl parlıyor. En güzeli de buymuş.
Anne çok güzel bir şey gördüm.
Şunu takalım yerine.
Anne bana koy.
Anne onu bana koy.
Tak bakayım.
Ben de bakayım başka var mı? Böyle duyuyorsun bence.
Tamam.
Tam da alıyor muyum?
Hadi onu yerine koyalım.
Zaten
Çünkü ondan var bizim evimizde ve Nurgül taç takmıyor. Hadi anneciğim.
bir de dur.
Koy bakalım yerine. Burada böyle heves ediyor almak için ama eve gidince hiçbirini takmıyor.
Sakın ya. O senin.
Takamadın mı? Hepsini devirdin. Al. Şimdi küçük şemsiyelerin olduğu bölüme gidiyoruz.
Ay. Evet.
Minik minik güzel şemsiyeler var.
Evet arkadaşlar. Ama arkadaşlar gözlerini kapat.
Hı hı. Geç.
Arkadaşlar.
Gel buradan gidelim.
Arkadaşlar gözlerini kıyafım bilmiyorum.
Kader ablan nerede?
Videoyu kapattıktan sonra gideriz yapalım.
Tamam. Hadi gel bakalım. Ha, buradaymış. <laughs> Kader ablası da burada. Evet bak küçük miniş. Ay çok tatlılar. Pembiş pembiş. Gözlükleri çıkıyor mu acaba? Yok çıkmıyor. Açayım mı sana o şemsiyeyi? Öyle açılmaz. Üfleyerek açılır mı? Tut alttan. Tut sıkı tut. Ben çekeceğim çünkü. Tut sen de çek. Açıldı.
Kalpli kalp.
Dur şöyle uzaktan çekeyim. Evet küçük.
Hadi gel.
Üsküdar'a <laughs> giderken aldı da biliyor. Hadi koyalım. Kader ablana ver o kapatır. Üfleyerek açmaya çalışıyor.
Yok.
Ha, oraya as Kader. Hadi bay bay yapalım.
Kız. Arkadaşlar burada videomuzu bitiyoruz. Arkadaşlar kanalımıza like atmayı, zilini basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.